Sayın Başkan, kıymetli hocalarım, değerli dinleyiciler. Ben bugün konuşmamda 16 Mart'a giden işgal sürecini izah etmeye çalışacağım. Malumunuz üzere Rus Çarlığı kurulduğu tarihten itibaren İstanbul ve Boğazlar bölgesini ele geçirmeye yönelik politikalar takip eder. Ancak İngiltere buna engel olmak amacıyla teşebbüslerde bulunur. Osmanlı Devleti'ne bu konuda destek verir. Ancak tabi 19. yüzyılın sonlarından itibaren dengeler değişir ve 20. yüzyıl başlarında Rusya ile İngiltere arasında ittifak anlaşmaları yapılmaya başlanır. Bu süreçte Ruslar doğrudan İstanbul'u istemeseler de Boğazlarda etkinliklerini arttırmaya yönelik bir takım taleplerde bulunurlar. Özellikle savaş gemilerinin Boğazlardan geçmesine izin verilmesini isterler ama İngilizler kendi gemilerinin de Karadeniz'e geçmesi koşuluyla bunu kabul edecekleri şeklinde cevaplar vererek bu sorunu ötelerler. Tabii Birinci Dünya Savaşı başlar ve malum iki Alman gemisinin Boğazlardan geçmesinden sonra Osmanlı Devleti Boğazları kapatır. Ve Boğazlar kapatıldıktan sonra tabii Boğaz'ı açmak, İstanbul'u ele geçirmek ve zor durumdaki Rus Çarlığı'na yardım edebilmek amacıyla Çanakkale Harekatı başlatılır. Bu harekat başlatıldığında Ruslar devreye girer ve bir anlaşmayla İstanbul'un kendilerine teslim edileceğine dair taahhütlerde bulunulmasını isterler ve nitekim harekattan hemen sonra karşılıklı nota teatisiyle kabul edilen İstanbul Antlaşması'yla savaşın kazanılması halinde İstanbul ve Boğazlar bölgesinin Ruslara bırakılacağı kabul edilir ve Ruslar o dönemde Dışişleri Bakanı Sazonov'un hazırladığı bir projeyi gündeme getirirler. İstanbul'un o dönemde ele geçirilmesi için herhangi bir destek sağlayamayacakları için Ruslar ileride olası şartları göz önünde bulundurarak İstanbul işgal edildiği takdirde bu bölgede İngiltere ve Fransa ile birlikte müttefikler arası bir idare kurulmasını önerirler. İşte bu kapsamda Türklerin, Müslümanların Avrupa'dan çıkarılmasını, işte halifenin, padişahın Anadolu'da bir yerde Türkleri yönetecek şekilde yer almasını sağlayacak bir öneridir bu. Tabii Çanakkale Harekatı başarısız olur ve bu plan gerçekleşmez ama savaşın sonlarında Makedonya cephesinin açılmasıyla birlikte Bulgaristan savaş dışı kalır ve İstanbul artık doğrudan karadan da tehdit altında kalır. Boğazlarda zaten itilaf donanması abluka altında tuttuğu için mütareke istemek zorunda kalır Osmanlı hükümeti. Talat Paşa o dönemde başlatır ama Talat Paşa ile bir mütareke yapmayacaklarını söyledikleri için Talat Paşa istifa eder. Hükümeti Ahmet İzzet Paşa kurar ve Ahmet İzzet Paşa mütareke teklifini yine itilaf yetkilerine iletir. Onların ilk koşulu boğazların açılmasıdır. Ve bu açıldıktan sonra mütareke görüşmelerine başlayacağını söyler. Nitekim kendilerine bu konuda sözler verir ve mütareke için Mondros'ta görüşmeler başlar. Ve görüşme tabii 3 gün kadar devam eder. 3. gün sonrasında özellikle 29 Ekim 1914 tarihinde İtilaf Devletleri adına mütareke görüşmelerini yürüten Kartrop elindeki metni masaya bırakır ve metnin imzalanmaması halinde bunu cebren yapacaklar. Yani Boğazlardan ve karadan Trakya üzerinden gelerek istediklerini Osmanlı Devleti'ne kabul ettireceklerini, hatta Osmanlı Devleti'ne son vereceklerini söyler. Ve bu tarih önemlidir. 29 Ekim 1914 tarihi. Çünkü 4 yıl önce Osmanlı Devleti'nin Rusya'ya adeta fiilen savaş açtığı tarihtir. Yani Goben ve Breslav ile birlikte Osmanlı filosunun Rus limanlarını bombaladığı tarihtir. Bunun yıl dönümünde, 4. yıl dönümünde kabul ettirmek isterler. Rauf Bey tabi imzalamak istemez metni ama bir gün sonra, ertesi gün 30 Ekim'de metni imzalar. Metnin tabi içine baktığımızda çok ağır maddeler görüyoruz. İstanbul ve Boğazları ilgilendiren hükümleri de çok ağır. Boğazlar açıldıktan sonra tahkimatların da itilaf devletleri tarafından işgal edilebilmesi öngörülmektedir. Ve tabi hemen mütarekenin ertesi günü itilaf kuvvetleri harekete geçer. Sadece İstanbul ve Boğazlara yönelik bir harekat değildir. Aynı anda Halep'in kuzeyine doğru Mustafa Kemal Paşa'nın az önce değerli hocam anlatmaya, izah etmeye çalıştığı durumu, Halep'te Mustafa Kemal Paşa'nın başında bulunduğu ordunun bulunduğu mevkiye doğru ilerlerler. Diğer taraftan Musul'da Ali İhsan Paşa'nın, Ali İhsan Sabis Paşa'nın bulunduğu bölgeye doğru ilerlerler. Ve bu üç aynı zamanda yöneltilen üç tehdit Osmanlı hükümetinin zor durumda kalmasına neden olur. Tabii bu süreçte Ahmet İzzet Paşa hükümetine yönelik eleştiriler başlar. İşte ülkeyi bu duruma getirenlerden hesap sorulması istenir. İtilaf devletlerinin yavaş yavaş İstanbul'a doğru ilerlediklerini gören Ahmet İzzet Paşa da padişahla da bu süreçte sorunlar yaşar ve istifa etmeyi tercih eder. İşte istifa ettiği tarihlerde İtilaf donanması İstanbul önlerine gelmişti. Tevfik Paşa hükümeti yeni kurmak üzeredir ve bu aşamada işgal donanmasına neden İstanbul'a geldikleri sorulur. Onlar mütareke hükümlerini uygulamaya geldiklerini söylerler ve bunun için karaya çıkacaklarını, işte tahkimatları işgal edeceklerini söylerler. Neticede karaya çıkmalarına izin verilir ama sadece tahkimatları işgal etmezler. Tahkimatlarla birlikte İstanbul'da öncelikle Beyoğlu'nu, eski konsoloslukların bulundukları, elçiliklerin bulundukları bölgeleri, Sultanahmet çevresini, Anadolu yakasını işgal etmeye başlarlar ve fiilen İstanbul işgal altına alınır. Padişaha ve hükümet idaresine doğrudan ilk etapta müdahale etmezler ama bir baskı mekanizması kurarak hükümeti, padişahı devre dışı bırakmayı hedeflerler. Ve burada Sazanov'un az önce konuşmamın başında bahsettiğim önerilerinden ilham alırcasına bir işgal idaresi kurmaya çalışırlar. Bu işgal idaresinde İngilizler, Fransızlar etkilidir. İtalyanlar da vardır ama İtalyanlar sadece burada sözlü olarak temsil edilmektedir. Asgari kuvvetlerin sayısı oldukça azdır. İstanbul ve Boğazlar çevresinde sadece 500 civarında askerleri bulunmaktadır. Fransızlar ise karadan Trakya üzerinden demir yollarını, istasyonları ele geçirerek İstanbul'a akın etmektedir. Diğer taraftan Boğazlardan İngilizler İstanbul'a doğru gelmektedir. Ve bu bölgede yaklaşık 15.000 kişilik işgal kuvvetleri fiili bir işgal idaresi kurarlar. İlk etapta tabii hükümetten bir takım taleplerde bulunurlar. Önce getirdikleri işgal kuvvetlerinin kalması için bir takım mekanlar tahsis edilmesini talep ederler. Arkasından buradaki Alman, Avusturyalı asker ve sivillerin ülkelerine iade edilmesini isterler ve silahların depolarda kendilerine teslim edilmesini yine mütarekeye göre talep ederler. Limanlarda bulunan savaş gemilerinin kendi kontrollerine verilmesini isterler. Haberleşmeye bir takım işte mekanizmalarla denetim uygulayacaklarını söylerler. Ve giderek bu baskıları artmaya başlar. Netice itibariyle İstanbul'a giriş çıkışları kontrol ederler. Bunu da sistemli bir hale getirmek için pasaport idaresi kurarlar. Galata'da ve Karada da Çatalca yakınlarında, Sinekli'de giriş çıkışları kontrol ederler. Bundan sonra İstanbul'a gelmek isteyenler artık Osmanlı hükümetinden değil, doğrudan işgal idaresinden izin almak zorundadır. Tabii bu söylediğim resmi giriş çıkışlar için.
Gayri resmi kaçak yollardan giriş çıkışları da önlemeye yönelik askeri tedbirler almaya çalışırlar. Bunu da tabii işgal döneminin sonlarına kadar tam anlamıyla sağlayamayacaklar. Tam anlamıyla bir kontrol kuramayacaklar ama resmi yollardan giriş çıkışlar bu şekilde gerçekleşecek. İşte Mustafa Kemal Paşa Samsun'a giderken malumunuz üzere İngilizlerden bir vize onay almak zorunda kalacak mahiyetiyle birlikte. Ve bu tabii kontrolü sağladıktan sonra artık İstanbul'dan, Boğazlardan geçebilecek olanlar itilaf devletlerinin denetiminden geçer. Almanya'dan, Avusturya'dan öğrenciler dönmek istediklerinde dahi engel olurlar ama Rumların, Ermenilerin İstanbul'a gelmesine, bununla birlikte özellikle savaş sırasında kapitülasyonların kaldırılmasıyla birlikte ülkeden çıkan yabancı vatandaşların, yabancı şirketlerin İstanbul'a gelmesine onay verirler ve aslında resmen kaldırılan kapitülasyonların fiilen de uygulamaya geçmesi için bir zemin hazırlarlar. Ve bu aşamada sesleri susturmak için kendilerine bundan sonraki hareketlerinde yöneltilebilecek eleştirileri ve sesleri susturabilmek amacıyla basın üzerinde bir kontrol mekanizması kurmaya çalışırlar. Bir sansür idaresi tesis ederler ve bu sansür idaresi bundan sonraki dönemde yayınlanacak haberleri kontrol eder ve tabii onay vermedikleri yayınlandığı takdirde bu sefer o gazetelerin mesullerine yönelik bir takım cezalar uygulanır ve bu şekilde basın etkisiz hale getirilir. Telsiz telgraf istasyonlarını cebren ele geçirirler ve bundan sonra yazışma artık Anadolu'yla savaş mıntıkalarındaki kuvvetlerle yazışmalar kendi denetimleri altına geçer. Sadece tabii burada bizim İstanbul Üniversitesi o dönemde rektörlüğü Harbiye Nezareti binası, orada bulunan bir telgrafhaneden gizli yazışmalar yapılabilmektedir. Onu da şifreleri kırmak suretiyle onların da bir kısmını, o yazışmaların bir kısmını da kendileri de ele geçirir ve bunları deşifre ederler. Biraz zaman almaktadır ama netice itibariyle bir kısmını da bu şekilde deşifre ederler. Ve tabii buradaki kadroları, siyasi kadroları etkisiz hale getirebilmek amacıyla bir takım suç kategorileri oluşturarak bu suç kategorilerine giren insanların hükümet tarafından görevden alınmasını, sonradan tutuklanmasını isterler. Bu kapsamda Musul'da bulunan Ali İhsan Sabis Paşa'nın görevden alınması istenir. Yakup Şevki Paşa'nın aynı şekilde Kafkasya cephesindeki kuvvetlerin komutanı Yakup Şevki Paşa'nın, Medine'de savunma yapan Fahrettin Paşa'nın görevden alınması istenir. Sadece askeri yetkililer değil, valilerin görevden alınması istenir. Mutasarrıfların aynı şekilde görevden alınması istenir. Ve hükümet Tevfik Paşa hükümeti bunların bir kısmını yerine getirir. Arkasından bunların tabii yargılanmasını isterler. Tutuklanan buradaki sivil askeri yetkililer arasında o dönemde eski sadrazamlardan Said Halim Paşa vardır. Fethi Bey vardır, Mustafa Kemal Paşa'nın arkadaşı, eski Dahiliye Nazırı. İstifa etmeyi çözüm olarak görür Tevfik Paşa ve yerine hükümeti Damat Ferit Paşa kurar. Damat Ferit Paşa tabi itilaf devletlerinin isteklerinin büyük bir kısmını yerine getireceğini söyler. Bunu taahhüt ederek zaten iş başına gelir. İş başına geldikten sonra yargılamalar devam eder ve malumunuz Boğazlayan Kaymakamı Kemal Bey, Urfa Mutasarrıfı yine Nusret Bey idam cezasına çarptırılır. Geri kalan hapishanede Bekir Ağa bölüğünde kalan tutuklular da Malta adasına sürgüne götürülür. Ve bu şekilde aslında ileride direnişi başlatabilecek, yürütebilecek önemli bir kadro etkisiz hale getirilir. Tabii basının susturulmasıyla birlikte bu kadronun etkisiz hale getirilmesi, yazışmaların denetim altında tutulması, önemli mevkilerdeki görevlerin görevden alınması ülkede itilaf devletlerinin istediği gibi bir zemin oluşmasını sağlar ve bu süreçte tabii ki baskılar daha da artacak. Baskılar artınca tabii Damat Ferit Paşa hükümeti döneminde sorunlar çözülemeyecek. Zaman zaman protestolar olacak. Yani Damat Ferit Paşa da İtilaf devletlerinin baskıları ve taleplerine zaman zaman itirazlarda bulunacak. Örneğin hapishanelerde bulunan tutukluların serbest bırakılması ile ilgili taleplerini gündeme getirdiklerinde bazılarına itiraz edecek. Yine silah arama, tarama çalışmalarında doğrudan itilaf kuvvetleri işgal mensuplarına, işgal affedersiniz, kuvvetlerine mensup birliklerin yer alması gibi çalışmalara itiraz edecek ama tabi Damat Ferit Paşa Paris Konferansı'na davet edilecek. Ancak Paris Konferansı'nda çok da ciddiye alınmayacak ve sürecin Osmanlı Devleti aleyhine döndüğü görülecek. Buna karşın tabi Anadolu'daki Milli Mücadele Hareketi Mustafa Kemal Paşa'nın da başına geçmesiyle birlikte teşkilatlanmaya başlayacak ve teşkilatlanmayla birlikte Damat Ferit Paşa ile sürecin artık götürülemeyeceği anlaşılacak. Yani Anadolu'da Anadolu ile İstanbul arasında Ciddi bir çekişme yaşandı. Anadolu'da otoritenin yavaş yavaş Anadolu'daki milli mücadele önderlerine geçtiği anlaşılacak ve Damat Ferit Paşa istifa etmek zorunda kalacak. İstanbul Sivas Kongresi'nden sonra özellikle ilişkiler kesilince artık Anadolu'da denetim kuramaz hale gelecek. İstifadan sonra da Ali Rıza Paşa hükümeti kurulacak ve bu hükümet döneminde Anadolu'yla temaslar başlayacak. Bildiğiniz üzere Amasya görüşmeleri sırasında bir mutabakata varılacak ve İstanbul'da daha sonraki dönemde meclisin toplanması için seçimler yapılacak. Aslında İstanbul'da heyeti temsiliye meclisin toplanmasına karşıdır ama burada başka seçenek de görülmediği için İstanbul'da meclisin toplanmasına karar verilir. Seçimlere gidilir. Tabii tam bu meclisin toplandığı dönemlerde Londra'da İngilizler ve Fransızlar İstanbul ve Boğazlar bölgesinde uluslararası bir devlet kurmak için görüşmeler yapmaktadır. Ve bu görüşmelerin yaşandığı sıralarda o dönemde Ali Rıza Paşa hükümetinde Harbiye Nazırı olan Cemal Mersinli, sonradan soy ismini alacak Cemal Paşa ile yine Genelkurmay Başkanı Cevat Paşa'nın Anadolu'daki harekete yardım ettiklerine dair belgelere ulaşır İngilizler ve hükümete baskı yaparlar ve Cevat Paşa ile Cemal Paşa'nın görevden alınmasını isterler. Mustafa Kemal Paşa görevden istifa etmemelerine yönelik telkinlerde bulunur. Özellikle bu konuda kararlılığını dile getirir. Ama Mersinli Cevat ve Cevat Çobanlı Paşa istifa ederler. Hükümetten çekilirler. Bundan sonra işgal kuvvetleri Ali Rıza Paşa hükümetinden Anadolu'yla aralarına bir çizgi çekmesini ister. Aralarında bir mesafe olmasını ister. Bunun için de tanımadıklarını resmen açıklamalarını talep ederler. Ve bu tabi baskı karşısında Ali Rıza Paşa da istifa eder. Yerine Salih Paşa hükümeti kurar. Salih Paşa da aynı şekilde baskıyla karşı karşıya kalır. Anadolu'yu tanımadığına dair herhangi bir açıklama yapmaz Salih Paşa da. Ve tabi bu süreçte İstanbul'un bağımsız bir devlet haline getirilmesine yönelik projeler Fransızların tepkileriyle karşılaşılır, tepkilerine neden olur. Çünkü Fransızlar İstanbul'da kurulacak bir devletin Milletler Cemiyeti çatısı altında İngilizlere hizmet edeceğini düşünmektedirler. İngilizler de o dönemde sömürgelerindeki Müslümanların bu duruma tepki göstereceğini düşündüklerinden bu fikri askıya alırlar. Ama bundan sonraki dönemde yaşanan gelişmeler İstanbul'un 16 Mart 1920 tarihinde resmen işgal altına alınmasına neden olur. Bu gelişmeler genelde literatürde Misak-ı Milli ile ilintilendirilir. Misak-ı Milli'nin ilanına bağlanır. Ancak zaten Misak-ı Milli'nin çerçevesini itilaf devletleri genel itibariyle bilmektedirler. Asıl önemli olan bu noktada Cemal ve Cevat Paşaların Anadolu hareketine yardım etmeleri ve İstanbul hükümetinin önce Ali Rıza Paşa hükümetinin arkasından da Salih Paşa hükümetinin Anadolu'yla aralarına mesafe koymamalıdır. Yani onları tanımadıklarını açıklamamalıdır. Ama tabii Mustafa Kemal Paşa'nın bu noktada özellikle kararlı olduğunu görmekteyiz. Cemal Paşa'nın ve Cevat Paşa'nın çekilmemesi için ısrar eder ve bunun için de bir takım tedbirler almaya çalışır. Burada Şehzadebaşı Karakolu'nda görevli olan Kemal Bey'e ve yine gizli gruplara, Galatalı Şevket Bey'e telgraflar göndererek bu şahısların istifa etmemelerini ve Avrupa'da yapılan görüşmeler sonrasında İstanbul'un resmen işgal altına alınması halinde silahlı bir direniş başlatmalarını, tepki ortaya koymalarını ister. Buna dair Ocak ayında talimatlar gönderir. Ve bu tabi Cemal Paşa ve Cevat Paşa böyle bir askeri direniş yerine istifayı tercih ederler. Nutuk'ta da Cemal ve Cevat Paşalara yönelik ağır eleştirilerin sebebi de bu olsa gerek. Çünkü o böyle bir provokasyonla aslında İstanbul'da işgal kuvvetlerine yönelik geniş çaplı bir direnişin başlatılmasını aslında hedeflemektedir. Bu hareketin tepkiyi tetiklemesini aslında istemektedir Mustafa Kemal Paşa. Fakat bunlar gerçekleşmez. İstanbul hükümeti de bu konuda istifadan sonra yalnız Anadolu'yla arasında bir mesafe olmadığını açıklamaz. Tabii bununla birlikte Kuvayi Milliye Maraş'ta, özellikle Çukurova'da Fransızlara karşı başarılı bir mücadele yürütür ve bu başarılı mücadele Avrupa'ya Ermenilerin katledildiği şeklinde lanse edilir. Yine aynı dönemde Gelibolu'da Akbaş Cephaneliği Kuvayi Milliye tarafından basılır ve bu bir gövde gösterisi haline getirilir. Arkasından o silahlar havaya uçurulur ama İtilaf Kuvvetleri takip edilince onların denetimleri altındaki bir bölgeye bu şekilde müdahale edilmesi Ve buradan silahların kaçırılması ciddi bir etki yaratır. Bununla birlikte İtilaf Devletleri aslında bağımsız bir devlet kurmaktan vazgeçmişken 16 Mart 1920 tarihinde İstanbul'u resmen işgal etmeye karar verirler. Neden Şehzadebaşı Karakolu'nun tercih edildiğini az önce bahsettiğim Mustafa Kemal Paşa'nın telgrafından anlamak mümkündür. Çünkü oradaki kuvvetlerin tepki gösterme ihtimali bulunmaktadır. Ve nitekim işgal kuvvetleri ilk etapta bugün şehir tiyatrolarının bulunduğu bölgede Kafkas ordusunun karargahı vardır. Karşısında da mızıka askerleri bulunmaktadır, kıtatı bulunmaktadır. Ve oraya sabahın 5'ine doğru bir baskın gerçekleştirirler. Amaçları oradan Harbiye Nezareti, yani İstanbul Üniversitesi'nin rektörlüğün bulunduğu bölgeye ilerlemektir. Ve o baskınla birlikte tabii bir aslında mesaj vermeyi hedefliyorlar. Ama bu süreçte tabii etraftan aslında kendilerine ateş açıldığı da söyleniyor. Yani o muzika bölüğünün bulunduğu bölgeden kendilerine ateş açıldığı da söyleniyor. Ama o şokun etkisiyle 5 askerimiz orada şehit edilir. Arkasından hemen Harbiye Nezaretine geçerler ve orada kapıları kırmak suretiyle gizli yazışmaları ele geçirirler. Diğer taraftan Kasımpaşa'daki Bahriye Nezaretine giderler. Orayı da aynı şekilde denetimleri altına alırlar. Sirkeci'de telgraf telsiz istasyonlarının bulunduğu mevkiler vardır. Bu bölgeyi ele geçirirler ve bundan sonraki dönemde artık Harbiye, Bahriye Nezareti, telgraf telsiz istasyonları, önemli binalar tamamen İtilaf Devletleri'nin kontrolüne geçer ve böylece bu denetim 16 Mart'tan sonraki süreçte giderek artar. Tabi Salih Paşa protesto ederek istifa eder, çekilir. Yerine Damat Ferit Paşa hükümeti kurar. Ama bu süreçte Meclis-i Mebusan da basıldığı için Anadolu'da yeni bir meclisin toplanması için çalışmalar yürütülür. Burada da dikkat çeken bir tepkiyi değerlendirerek aslında ben konuşmama son vermek istiyorum. Buradaki Mustafa Kemal Paşa'nın bu işgal karşısındaki tavrı ve Meclis-i Mebusan'ın basılarak buradaki milletvekillerinin tutuklanması karşısındaki tutumu son derece dikkate çeker. Hemen 16 Mart'taki bu hadiseden sonra 17 Mart 1920 tarihinde Batı cephesinde bulunan Ali Fuat Paşa, Ali Fuat Cebesoy'a bir talimat verir ve İngilizlerin denetimindeki Eskişehir Demiryolu'nun Ankara Eskişehir hattının ele geçirilmesini, buradaki İngiliz subaylarının da tutuklanmasını ister. Bununla birlikte bütün komutanlara, Anadolu'daki komutanlara talimat verir ve Meclis-i Mebusan'da tutuklanan mebuslara karşılık Anadolu'daki İngiliz subaylarının tutuklanmasını emreder ve bu Emir hayata geçirir. 22 İngiliz subayı tutuklanır ama tutuklanmak istemeyenler de Eskişehir hattından geriye çekilirler ve bir süpürme operasyonu gerçekleştirilir. Bu şekilde Eskişehir Demiryolu Türkiye Büyük Millet Meclisi ileride kurulduğu zaman Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin denetimi altına girer. Ve tabii bununla birlikte Ali Fuat Cebesoy o dönemde Yarbay Mahmut Bey'e talimat verir. Sadece Eskişehir değil, aslında Adapazarı, Hendek, Düzce çevresinde kontrol altına alınmasını ve İstanbul'daki bu işgal yönetimine baskı uygulanmasını emreder. Ama Damat Ferit Paşa özellikle Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılmasından sonra kendi iktidarını da artık tehlikede görmektedir. Ve bir takım isyanların başlatılmasına ön ayak olarak bu mücadeleyi durdurmaya çalışır. İşte bu Hendek, Düzce, Adapazarı çevresindeki ayaklanmaları bu şekilde değerlendirmek gerekir. Nitekim Mahmut Bey, Yarbay Mahmut Bey burada çıkan isyanlar neticesinde şehit olur. Hatta Bolşevikleri cenazesi kılınmaz şeklinde oradaki softaların vermiş oldukları bir takım işte talimatlarla kendi cesedi orada kıyafetleriyle cenaze namazı kılınmadan defnedilir. Ve o bölgeye bu sefer Mustafa Kemal Paşa Çerkez Ethem'in gitmesi için bir talimat verir. Çerkez Ethem giderek bu Mahmut Bey'in katillerinin ve o faillerinin cezalandırılmasını sağlar ve bu şekilde özellikle Adapazarı çevresinde denetim Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne geçer. İzmit'te ise İngilizler Yunanlarla birlikte tahkimat yaparlar. Diğer taraftan Çanakkale'de, sadece Gelibolu'da değil, Çanakkale'de de tahkimat yaparak bu bölgenin tarafsız bölge haline getirildiğini ilan ederler. Bundan sonra Yunanları da almayacaklarını söylerler. Sadece Türkiye Büyük Millet Meclisi kuvvetlerinin değil, Yunanlar da geçişine izin vermeyeceklerini söylerler ama Yunanlar bu bölgeden yararlanmaya devam eder ileriki dönemde. Sonra tabii Yunanlar yenildikten sonra Türkiye Büyük Millet Meclisi kuvvetleri bu bölgeye doğru harekete geçer. İngilizler ilk etapta karşı koymayı düşünseler de o dönem oluşan konjonktür neticesinde Mudanya Mütarekesini imzalarlar ve Türkiye Büyük Millet Meclisi kuvvetlerinin Trakya'ya geçmesine izin verirler ama İstanbul ve Boğazlar bölgesini yapacakları bir barış anlaşmasından sonra ancak teslim edeceklerini burada bildirirler ve nitekim ancak Lozan Anlaşması'nda işgal altındaki Türk topraklarının tahliyesine dair protokolle İstanbul'un tahliye edileceği söylenir ve burada da Türkiye'nin Lozan'ı Onayladıktan sonra 6 hafta sonra ancak İstanbul'u ele geçirebileceği, burada tam denetim kurabileceği söylenir. Nitekim 2 Ekim 1923 tarihinde işgal kuvvetleri bu süre dolduğu için çekilirler ve 6 Ekim 1923 tarihinde ancak gerçek anlamıyla İstanbul Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin denetimine girer ve bu şekilde kurtuluş gerçekleşir.